Hadi tamam, başladı mı?
Tamam, başladı mı?
Başladı.
Evet başladı kardeş. Ayak yok falan.
Yavaş, hızlı değil, sert değil.
Sen oynamıyor musun?
Sert değil.
Tamam.
<laughs> Sefa çok komik.
Aa, bir yedim.
Sefa öyle şey gelme. Çok yumruk yersin.
Şunu bir döv ya.
Aa evet, ikinciyi yedim. iki bir, ay iki sıfır. Yedim galiba.
Yavaş ya, sert değil.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Vuracaksın vuracaksın, korkutmaya çalışmayacaksın.
Bak sert vuruyorum.
Kanka özür dilerim.
Yavaş, sakin.
Sen vurmuyorsun ki Sait.
Ben karnım çocuğu. Yüzü vurmayı sevmem.
Kanka şu çok agresif. Buna vur da adam akıllı dursun. Bir tane sağlam vur. Otursun bir. Yavaş yapması gerektiğini öğrensin. Ondan öyle.
Ya. Bak Sefa'nın oraya sağ. Yavaş.
Oğlum bu gelse adama ne olacak Sefa? Sen de var ya. Şuna suratına bir tane okkalı vursaydı haydi.
Bak kondisyon iyi.
Ne oldu lan? Ha? <laughs> Çok komik ama. <laughs> Skill boşa gitti. Kanka o- yukarı ses gidiyor, yapma. <laughs> LOL oynuyor sanki mesela.
Sefa ne oluyor?
Ne?
Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Sinirlendim.
Yalandan tekme atıyorum, acımıyor lan.
Sinirlendim da.
Oo.
Ya.
Oo.
Oğlum. Bacak yok.
Oğlum senin yüzüne vurmam iyidir.
Oo.
Semih sen yap gel.
Ah yoruldum. Hadi.